Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Bölgede Türkiye rüzgarı. Tarihi anlaşma, çok büyük fırsatlar var. Birleşik Arap Emirlikleri Büyükelçisi Zahiri, Türkiye ile imzaladıkları kapsamlı ekonomik ortaklık anlaşmasının iki ülke ilişkilerinde üst düzey tarihi bir dönemeci oluşturacağını, ortak ticaret, yatırım ve ekonomik büyümeyi teşvik edeceğini belirtti. Zahiri, Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında karşılıklı ticaret ve yatırımın güçlendirilmesi amacıyla üç Mart'ta imzalanan Kapsamlı Ekonomik Ortaklık Anlaşması ile ilgili Anadolu Avansı'na, Anadolu Ajansı, yazılı değerlendirmelerde bulundu. Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye arasındaki tarihi ilişkinin verimli ve yapıcı işbirliğine dayandığını kaydeden Zahiri, bu ay iki ülke arasında diplomatik ilişkilerin kurulmasının ellinci yıl dönümünün kutlandığını vurguladı. Zahiri, ortak çıkarlara dayalı işbirliği süreci, iki ülke arasında imzalanan kapsamlı ekonomik ortaklık anlaşması ile taçlandı. Nitelikli ilişkilerin gidişatında üst düzey tarihi bir dönemeci oluşturacak bu anlaşma, iki ülke yararına ortak işbirliği sürecinde yeni bir dönemi teşkil edecek, ifadesini kullandı. Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Şeyh Muhammed bin Zayed Al Nahyan'ın da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın video konferans yöntemiyle katıldığı imza töreninde buna vurgu yaptığına dikkati çeken Zahiri, Al Nahyan'ın bu anlaşmaya ilişkin, iki ülke arasındaki ilişkilerin gidişatında özel bir adımı teşkil ettiği ve anlaşmayla herkesin yararı ve refahı için ekonomik ve ticari işbirliğini güçlendirmeyi amaçladıkları yönündeki ifadelerini hatırlattı. Anlaşmaya değinen Zahiri, Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye arasında imzalanan kapsamlı ekonomik ortaklık anlaşması, iki ülkenin çeşitli alanlarda işbirliğini genişletmeyi sürdürme konusundaki ortak istekliliğini yansıtmaktadır. Nitelikli ilişkilerdeki büyük gelişmeyi gösteren bu anlaşma, iki dost halkın yaşam kalitesini artıracak şekilde ortak ticaret, yatırım ve ekonomik büyümeyi teşvik edecek değerlendirmesini yaptı. Zahiri, anlaşmanın gerçek kalkınma ortaklığını ve ortak çıkarları tesis edeceğini, iki ülke arasındaki stratejik ilişkileri daha güçlü ve daha sağlam şekilde pekiştireceğini vurguladı. Anlaşmanın karşılıklı fırsatlar içeren yeni bir dönemin başlamasına katkı sağlayacağına dikkati çeken Zahiri, belirli ürün ve mallar üzerindeki gümrük vergilerinin yüzde seksen iki düşürülmesi konusunda anlaşmaya varıldığına, bazı diğer ürünlerde ise bu vergilerin tümünün kaldırılacağına ve bunun da petrol dışı iç ticareti güçlendireceğine işaret etti. Zahiri, anlaşmanın yürürlüğe girmesinin ardından olumlu sonuçlarını kısa sürede görebileceklerini vurguladı.